Eğlenceli Yani aslında Alican beni biraz içimdeki enerjiyi açığa çıkardı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekeceğim.
Yani hırslandırdı ve şey yaptı. Demek ki çok fazla yani hırslanamıyorum herhalde.
Yani gece bak yok. Ee, iki günlük vlogumuz olacak.
Ne bileyim, bilmiyorum, ortamdan, hırslanmak uğraşamıyorum.
Bu gece bunu da sayarsak, yarın da sayarsak iki günlük oluyor.
Veya beni hırslandıran bir şey yok içerisinde.
Hadi o zaman başlayalım.
Tamamen kendi yemeklerimle yapmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi e,
Alican gerçekten beni çok hırslandırdı.
<coughs> biraz öksürüyorum, kusura bakmayın.
Kazanmak istedim yani. Alican'ı yenmek istedim. O takımdan e, insanları potaya göndermek istedim ve e, ona göre de oynadım.
Çocuklara bakacağım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Anne, oyun oynuyoruz. Niye bozuyorsun?
E, bu tabii hafta olur bilmiyorum.
Meyra'cığım özür dilerim.
Büyük ihtimalle daha da çalışıyorum herhalde.
Ececiğim senden de özür dilerim.
Yarın arkadaşlardan birini e, biraz varsa yapmadığını geçerim diye düşünüyorum.
Ben vlog çekiyorum. Merhaba diyeyim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
E, onun bilmiyorum yani.
Babanız nerede? Tuvalete gitti en son.
O biraz daha şeye bağlı.
Tamam.
E, sürece bağlı ama geldiğimde ben en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum.
Burada da Ada var. Ada her zaman gibi uyuyor. Ama bazen ben onu kucağıma alıp uyandırıyorum.
Ee, Ben senin kazanan kaptanı takımda genelde kimse eleştirmez.
Çünkü yemek yemesi gerekiyor.
Neyini eleştireceksin ama e, senin takımın olarak memnundu.
Ada da <coughs> yemek yemiyor yani.
Söylemek isteyen var mı yukarıda yani kaptan olarak?
Çok fazla artık.
Lütfen.
Bilmiyorum neden yani. İlla uyandırıp yemek vermem gerekiyor. Hop, şu losyonumuzu da sürelim.
Allah razı olsun.
Tarayalım şu minnacık. Bir tane saçı var çocuğumun.
Bugün de böyle hafiften bir gazım var.
Çocuğumun bir tane saçı var. Dua edin çocuğumun saçı büyüsün.
Sürpriz yumurtayım.
Şimdi uyu annem tekrar. Arkadaşlar bunu da aldık. Oynamıyor.
Başarılar Batuhan. Teşekkürler şef.
O kadar güzel ki böyle çıngıraklı bir şey.
Evet.
Yani seviyorum ben. Ama oynamıyor. Çocukları da aldım, onlar oynuyor.
Evet.
Hmm, şimdi ben ışıkların yarısını kapatacağım. Çünkü burada çok aydınlık.
O yüzden bireysel performansımdan memnunum hafta içerisindeki.
Bir de burayı kapatayım. Hı.
Fakat takım oyununda çok iyi gittiğimi söyleyemem.
Anne neden ışıkları kapattın?
Genel olarak takım olarak iyi gitmeliyiz zaten.
Şurayı açayım. Hı.
Ee, ve sonuç olarak da buradayız.
Hadi uyku vakti kızım. Ya anne.
Hala yalnız mıyız diyorsun? Hep yalnızız. Hep, hep yalnız olacağım.
Kızım.
Yani bu buraya bu kadar içeri girdiğin anda itibaren duygularını dışarıda bırakman gerektiğini ben biraz geç öğrendim ama öğrendim.
Kimin? Ya onu artık yatağımıza koymayacağız. Kavga mı ediyorsunuz yoksa? Evet.
Böyle olması gerekiyor.
Tamam.
Bunu daha iyi yapabildiğini düşünüyor musun?
Hı.
Çünkü aynısını iki sene önce de özellikle Burcu'yla bir e, aranızda sıkıntılar oldu bazı.
Ay ben de çıkayım. Ben tuvalete gireceğim. Ya şunları yapayım.
Sonra çözdünüz ama ya bu sene geldiğinde diyordun ki keşke şunlar olmasaydı da işime konsantre olsaydım.
Dişlerimizi arkadaşlar biz fırçalıyoruz. Tabii onları göstermiyorum. Çünkü midemiz bulanabilir yani.
Bu sene daha konsantre misin? Kesinlikle öyleyim. Çünkü bir sezonda o sezonda ben beşinci olarak elenmemiş, ceketimi sadece koluma asıp buradan gitmemiştim.
Burada da bir sürü çamaşır var her zaman gibi arkadaşlar. Hadi çocukları öp uyuyoruz.
Giymek bana nasip olmadığı için ben bunun üstüne çok düşündüm, çok üzüldüm, neden bıraktığımı düşündüm, ne yaptım, neden psikolojik olarak bittim, hepsini düşünmek için çok uzun zamanım oldu.
Ay. Hmm, hmm, hmm. Hadi gidelim.
Yani bunu yaşadığım için şu anda tekrar aynı şeyi, neyi yaşamak istemediğimi biliyorum.
Ben Berfin'e de bakayım. Hmm, tamam.
O yüzden tecrübeliyim.
Şimdi arkadaşlar Berfin'e de bakalım, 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 bakalım.
Burcu'yla bir hem iddiamız vardı hem de alkışlıyordunuz.
Berfin acaba uyuyor mu?
Bu sene Cemre ile de öyle.
Yoksa kalkmış mı?
Bir düzelme olacak mı Cemre ile aranızda?
Çok merak ediyorum gerçekten. Genellikle bu saatlerde kalkıyor.
Küsmek demeyelim. Ee, yani atışmak tarafta olan bir şeydi diye düşünüyorum.
Yani biz tam gece yatıyoruz, o kalkıyor. Çünkü biz yemek yerken o uyuyor bir dört saat falan.
Artık o tekrar benim tarafımdan aşmıştı yani. Ben herhangi bir tepki vermiyorum.
Anneciğim ne yapıyorsun? Anne ya ödev yapacağım.
İşte ne bileyim Cemre'yi Göndermek için özel bir çaba sarf edemem.
Ne?
Öyle bir vaktim yok benim.
Ne var anne ya?
Ve buradaki herhangi bir üstüne odaklanacak bir vaktim yok.
Kızım ne diyorsun sen? Anne ödevimi yapmamıştım.
Kendime odaklanmış olmam lazım ki kazanayım.
Uyumuştum. Ondan şimdi yapacağım.
O yüzden sadece kendime odaklıyım. Öyle biriyle herhangi biriyle aramda bir hmm, husumet olamaz.
Allah fikir, Allah akıl fikir versin kızım sana, ne diyeyim yani. Ne ya?
Ama ve lakin inşallah nasıl gelirse ben de öyle yapacağım.
Şimdi yapılamaz mı ödev? Canlı dersime de geç kaldım ama neyse.
Evet, biraz bir şey merak ediyorum ya. Özellikle aslında bu gender daha fazla ısrar söylenen bir şey var.
Kızım o canlı dersler önemli, anlamıyor musun?
Yani biz kadın tabii bir kadın e, kaldı artık yani yarışmada.
Kaç kere geç kaldın ya? Anne bir şey olmaz.
Onda da diyor ki ben şey yani biraz daha kadın kurma taraftadayım yani. Sen bu kurma hissediyor musun?
Allah'ım ya. O zaman buradan sonra video çekmeyi sana devrediyorum.
Yok, hissetmiyorum. Yani ben şöyle söylüyorum. Cinsiyet fark etmiyor benim için.
Hı hı.
Yani öyle düşünmüyorum.
İyi geceler.
Aynı düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sizler baş başayız.
Verdim. Peki, başarılar diliyoruz.
Gerçekten ay gerçekten güzel bir durum bu.
Esra. Evet. Sen bir kadın dayanışması için burada neden gösterdiğini biliyorsun.
Ben can tabii ki de bir şeyler bakmayacağım bundan.
Bunu hepimiz fark ettik. Dilara diyor ki yani kadın dayanışması değil konu.
Yani ben o kadar şey sanmayın. Ben öyle bakan biri değilim.
Ya taban biri.
Bunları hop böyle koyuyoruz.
Sen neler söyleyeceksin?
Boş verin.
Ben Dilara'nın saygı duyuyorum.
Orada adanın emziği de var.
O onun görüşü.
Ada emziğini genellikle ben alıyorum.
Benim görüşüm daha farklı. Herkes aynı pencereden bakamaz. Bakmak zorunda da değil.
Çünkü ben emmek istiyorum bazen gerçekten.
Ee, Dilara'nın söylediği bir yanı var.
Ay bunu da şuraya koyalım. Genellikle bu burada duruyor zaten. Ben ödev yapıyorum çünkü.
En iyi tabaklar yapan burada kalsın diyor.
Evet.
Ama şöyle de bir durum var.
Şimdi arkadaşlar şunlardan böyle ödevler yapıyorum ama bundan çalışıyordum bir ara.
Ee, birçok güçlü, birçok iyi tabak yapanı, e, iyi tabaklar çıkaranı da görüyoruz. Ee, burada bence iyi yapmak değil.
Sonra bütün her şeyi bunlara çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da artık her şeyim.
Hayır, pişmesini kontrol etmek. Bazen en ufacık hatayla insanlar hayatı sosunu atmış.
Ah niye şimdi? Ha. Bu ama burada e, bunda şey çalışıyorum İngilizce.
E, Büşra'da gördük pembe unutmuş.
Ondan şimdi onu çalışacağım.
Gibi gibi. E, ben burada inanmıyorum ki güçsüz bir insan yok.
İngilizcem biraz kötüye gidiyor yani, affedersiniz ama.
Herkes gayet iyi yemek yapıyor. Gayet başarılı.
İngilizcem birazcık kötü.
E, sadece detaylardan geçti.
Bundan da okuyacağım. Bunlar da matematik. Bu şey
E, ben yine e, her zamanki gibi bu hafta da çalışmamda kadın Yine elimden geldiği kadar kadın dayanışması başarılı E, onun dışında iyi ki geçen hafta e, bireysel olarak başarılı bir haftaydı.
e, çılgın matematik diye bir test kitabı. Evet. Bununla yazmıyorum tabii ki. Bunu öylesine yanımda taşıyorum. Ya bunların ikisini kullanıyorum. Ya bunu kullanıyorum. Ya da bunu kullanıyorum. Ama bugün uçlu kalem kullanasım var.
Ödül oyunuyla beraber dörtte üç yaptım düellolarda.
Yazalım.
Ama sonuçta e, sonrasında kadın dayanışması derken iki kadın kaldı da ben potaya girdim.
Hmm, şöyle. Gece saat şu anda e, affedersiniz ama on iki buçuk ve ben şu anda e, ders yapıyorum.
İkinci diyorum, bir tanesi orada. E, bakalım neler yapacağız.
Evet, bu saatlerde ders yapmayı çok severim.
Yine en sevdiğim bir şekilde yemek yapıyorum.
E, o zaman bir buçuk falan olsun saat, ben öyle şeyi açarım.
E, tabii benim isteğim her sevdiğim çıkmak. E, ilk turda çıkmak istiyorum. Olmazsa ikinci veda ederim.
Arkadaşlar ben bir şey unuttum.
E, ve neyse veda etmek istemiyorum şu an.
Saat şu anda e, bir dakika geçti bu arada.
E, gayet iyiyim.
Yani unuttum çünkü.
Sakinim.
E, kahve yapacağım kendime.
Yemeğimi yapacağım. Senin performansı gayet güzeldi.
Öyle şey yapacağım.
Sadece bu hafta değil yani bence bütün All Star enteresan.
Kamerayı tutmam, tutmayacağım çünkü gene bunu da aslında içebilirim ama bu uyku getiriyor.
Finala seçiliyorsun.
Şimdi aşağı kata ineceğim.
Ve seni diğer takımda gönderiyorlar yani.
İnşallah e, bunun yani oto, ay, otobüsün alaka ya.
Ama performans yüksek yani.
Şeyin sesinden, asansör e, sesinden annem falan babam falan uyanmaz.
Bozmuyorsun kendini. Yani bunu bozmaman etkilemiyor yani. Bunun sırrı nedir?
Şeyleri boş ver. Meyra ile Ece'yi boş ver.
Şefim şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ben yirmi beş yaşındayım.
Onlar şey zaten.
Ee, hayatta çok zorluklar insanım.
Boş ver onları. Her gece uyanıyor onlar.
Ee, bunu
Aç. Kahve yapacağım. Kahve. <laughs> Ay, acaba şey mi yapsam? Latte. Latte yapacağım. Son karar. İlk önce hemen. Bunu annemler tabii daha yeni içtiği için bir de yanına su alayım şöyle. Heh. Hiç soğuk değil. Her gün kahve içiyor annem her akşam. Nedenini bilmiyorum. Sonra su içtiğini da bilmiyorum arkadaşlar. Bana yani sorgulamayın beni. Ay keşke yiyecek bir şey alsaydım. Ama yiyecek bir şey alınca gerçekten dikkatim dağılıyor ve dikkatimi yemeğe veriyorum. Maalesef. Evet, çünkü ben yemek yemeyi çok seviyorum. Neyse. Bazı arkadaşlarım var. Üç işi birden yapıyor. Üç işi beraber yapma ne? Ben hiç yapamam. Gerçekten ben hiç yapamam yani öyle şeyleri. Abi bu niye kapanmış? Ben bunu açık tutmuştum. Eh bunu buraya. Su da yanına. Kahvenin ardından su içiliyormuş. Annem dedi. Nedenini bilmiyorum. Kahvelerde ağızda şey yapmasın. Sarar, sarar, sararıyormuş. O da öyle yapmasın diyeymiş galiba. Annem dedi. Ne? Şu tablo çizelim. Saat dediğim gibi bir buçuk olsun ve şey yap. Çok yoruldum ya. Saat bir buçuk oldu ama hedefim iki. Acaba yarın da bir yarım saat çalışsam. Evet evet. Öyle yapmam daha mantıklı olur. Yarın da bir yarım saat çalışırım. Ve ikiyi tamamlamış olurum. Şu kahveyi de hemen içeyim. Bunu da içeyim. Tamam. Bunları da resim yapıyorum arkadaşlar. Yani sorgulamayın lütfen. Işıklarımızı kapatalım. Pijamaylıyım zaten. Hadi uyuyalım. Şimdi arkadaşlar sabah yapacağım direkt. Video kayacak.
Son ikiye kaldığım yanımdaki arkadaşım
Ay.
E, ne, sev ne sevinebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Bu beni çok üzüyor. Yani ben kaldım ama birçoğu e, hallediyor diyor. E, ama buradan çıktıktan sonra e, çok fazla da yıpratmıyorum.
Ay, sabah olmuş.
Çok fazla geriye dönüş yaşamıyorum. Sonrasında diyorum ki bundan sonra şimdi yarın benim bir haftanlık oyunum var.
Hanım nerede? Tuvalette galiba.
Ona konsantre olmam lazım. Yeni hafta, yeni takımlar, yeni yemekler.
Hanımlarını şuraya sıkıştırmıştım.
Ee, çok fazla oraya da takılmıyorum.
Ay.
Başarı için bu çok önemli, biliyor musun?
Ay günaydın.
Yani bu mantalite senin başarılı olmanın birkaç tane şeyi var.
Günaydın. Hadi üstünü falan giy. Nereye gidiyoruz ya?
Ee, çünkü burada başarılı deyince genelde biz insanları başarılarını oldukları yerle değerlendiriyoruz.
Canım otele gidiyoruz ya. Ya yarın.
Geldikleri yerle değil.
Ha, yarın mı gidiyoruz? Pardon.
Ee, daha çok bence bakılması gereken nereden Ee, şu anda senin de olduğun yer önemli bunun geldiği yer.
Pardon bugün ne? E, bugün yirmi altı Kasım. Tamam bugün gidiyormuşuz.
Ama bence bu davranışında çok büyük şey var.
E, hadi valizleri hazırlayalım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bak üç gün iki günlük tatile gidiyoruz. Düzgün şeyler ne olursun bak. Tamam. Bu arada ee, o şey tatile gittiğimiz yerde köy biliyor musunuz? Yani iki günlüğüne köye gideceğiz. En sevmediğim şey ya. Bunun bir de anasına gidiyorum. Bunun anasına niye gidiyorum ben? Kendi anama gitsem ya. Şunu da alayım. Kar mar yağar. Yok bunu almayayım. Bunu da almayayım. Bunu alayım. Bu, bunu alayım. Kıymadım. Hava atayım. Bak benim kocam ne aldı diye. Ee, bunu alayım. Bunu alayım. Geceliğimi tabii ki alacağım. Ee, bugün buna gideceğim. Bunu, bunu almayayım. Bunu alayım. Tamam. Cem ben hazırım. Kızım bugün okul yok. Öğretmenlerinden iki gün yok üç gün izin aldık. Çünkü gelince direkt e, gitmesinler diye. Şey diyenleri duyuyorum. Keşke benim anam... Şaka şaka böyle şeyler demeyin. Vallahi dört çocuk var bir de sizin ananız olamam. <laughs> Delirdin mi canım? Niye onların şeyi oluyorsun anası? Ya ne ya? Bir sus. Sana mı, sana mı konuşuyorum ben? Hadi çocukları da şey yapalım. Yemek yemeden direkt gidelim. Heh, şimdi adacığım. Aşkım seni de alalım. Adanın oyuncaklarını da alalım. Adanın pudrası, adanın tacı, hop, şampuanı, yemeği. Şöyle. Bezi böyle alırız değil mi? Orada bez var. Ben yedek bez koydum. Heh, tamam o zaman. Bir de bu, bir de bu. Bu adayı da ben alırım. Adacığım. Aşkım ağlama, burada da uyuyoruz. Aa. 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 Biri kızım, ay biri benim. Allah Allah, bunu niye buraya koydun? Aa, bu senin telefonun. Bu Berfin'in. Bunu <coughs> Berfin'e. <coughs> Berfin'e vereyim. Çocuk duruyor. Ay. Şunu koy çocuğun malzemelerini. Ya salak mısın? Buna sığacaklar mı? Ha, sığıyorlarmış. Ben sığmazlar diye düşünmüştüm. Sığdılar. Şunu da koyalım. Ha, doldu diye. Tamam. Ee, çocukların tabletlerini buna koyalım. Sonra. Kalemlerini koymaya gerek yok. Ders çalışmayacaklar orada. Yani. Bütün kıyafetlerini al ya. Çocukların zaten az kıyafet var. Değil mi ya? Az dediğimiz de bu değil mi bizim? Çok azmış harbiden ya. Çok azmış. Sen üstüne giymiyor musun? Aa, ben üstüme giymedim. Şimdi şunu giyeyim.
Valla ben hatırlatmasam o üste gidip rezil olacaktın. Çocuklar uyandır. Çocuklar uyanın. Ne oldu baba? Çocuklar öyle gitsin, sıkıntı yok. Hadi şunu alın. Ne oluyor be? Üst kata. Ya nereye gidiyoruz yine? Nereye gidiyoruz? Be? Dinlenme yok. Ben Watermelon Club'a gitmek istiyorum. Kızım kızım hadi. Hadi hadi belki gideriz ona da. Hem havalar soğudu. Gidemeyiz. Hava soğudu diyene bak. Kısa kolluyla yarım sıfır kolluyla geziyor. Ya başımın dibinde ne ağlıyorsunuz be? Kızım. Kızım o bilgisayar niye yerdeydi? Baba şey koymuştum öyle de unutmuşum orada. Öyle olsun. Hadi. Ne oluyor? Bir yere sizi sürpriz çok güzel bir yere götüreceğim. Beğenecek mi kızın sence onu? Beğenir ya benim kızım. Şunu kardeşime verelim. Allah'ım kötüsünü kardeşine veriyor ya. Veririm. Kızım tamam bir şey demedim. Nereye gidiyoruz onu göre alayım. Tamam şunları al. Sen giyersin orada. Yeni prenses sanıp. Ha o zaman tamam buna. Kızım onu alma gerek yoktu ya. Maya falan alayım mı? Öyle bir yere mi gidiyoruz? Kızım montunu al sen. Niye be? Soğuk değil hava. Hasta olursun annem. Allah arkadaşlar köye gittiğimizi bilmiyor hiçbiri bu arada. Ondan böyle alıyorlar şu anda. Aa, bunu giyeyim. Hatta nereye gidiyoruz ona göre bunu giyeyim. Ha soğuk olur hava. Aynen kızım onu giy. Ee, sonra şunu da alayım anne. Evet onu da al kızım. Anne neden sen karar veriyorsun? Benim almam tarzım var. Kızım Allah. Ödevini falan alacak mı? Test kitabımı alacağım. Bunu bir de. Ya da şunu alacağım bir de. Bir de şu. Bir de bu. Tamam. Nereye gidiyorsak gidebiliriz. Çocuklar e, kızım sen telefonu al. Ha. E, arabayla gideceğiz kızım. Haberin olsun. Arkadaşlar biz hemen çıkalım. Size şey yaparız, haber veririz. Evet arkadaşlar şimdi arabaya geldik. Evet arabamızın yeni yeri. Yeni, yeni araba aldık. Yeni arabamız da böyle. Garajımız bunlar yeni. Çocuklar biriniz yanıma gelin. Anne ben gel. Ya ben de. Tamam durun kavga yok. Geç. Geç arkaya. Onu aldım. <gasps> Yes be. Anne ben burada arkada rahat rahat uyuyorum. <laughs> Değil mi? Uyu kızım bize ne? <laughs> Ya kaçta yattın ki kızım sen? İki. Nasıl? Ya yarım saat telefona baktım işte. Uykum gelmedi, kahve içtim. Videoda hani uykum geldi arkadaşlar diyordu. Ya anneciğim uykum geldi. Sonra kahve içtim, sonra uykum kaçtı. Bu kadar yani. Tamam öyle olsun anneciğim. Ee, şimdi arkadaşlar biz hemen gidip gelelim. Ee, hemen gidip gelelim. Annem siz de kucağıma gelir misiniz? Biraz gel. Hemen gidip gelelim. Sonra şey yapalım. Kızım artık arkaya geçelim mi? Annem birkaç... Ay, anneciğim sıkıştırdınız ama beni. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi burada inekler gördüler. Geldik. İnekler gördüler. Onları şu anda çok gülüyorlar. <laughs> Çok tatlılar. Arkadaş ya. Geldik hadi. İniyoruz. Hı, hadi kardeşim. Ha. İniyor muyduk ya? Nereye geldik? Hı. Kızım tak belini. Anne hava soğukmuş. Soğuktur kızım. Annem hadi sen de tabletini tut, tabletlerinizi tutun. Hadi gidelim bakalım hemen köyümüze. Arkadaşlar şimdi geldik. Bu da çoktan babaannesi. Anneciğim. Yavrum. Seni çok özlemiştim. Gelinimi özlememişim ama. Seni çok özlemişim yavrum. İyi ki geldiniz. Geç bakalım, geç geç. Bunları siz temizleyeceksiniz. Geç yavrum geç hadi.
Her arkadaşımızdan da inşallah
Ne yapacağız? Çok kötü kokuyor be.
kurtarmak istiyorum.
Hmm. Abla bu ya niye bu kadar kötü kokuyor?
Elimden gelen en iyisini yapacağım.
Uy yavrum sen geçmez bu geç. Bak çocuğumu alıp bir yere gidemezsin. Ay tamam be geç be.
Çok harika.
Anne ne yapıyorsun ya? Anne iyi misin? İyiyim.
Aklımda bir tabağım var.
Malzemelerime de bir şey yaparsan öldürürüm.
Beğenmezsem dışarıda yiyeceğim.
Ay vız vız arı mutlu musun? Ay, arkadaşlar büyüklerimiz öyle denmez biliyorum. Ama bu büyük değil bir yılan.
Bugün Brüksel'de ve Kuzupınar'a geldim.
Oy.
Lahanası zor,
Ay anne beremi alsana.
güzel bir soğan
Hadi kendiniz yürüyün. Hoş geldiniz. Hemen. Şunları. Efendim çıkar mısınız atam?
Zor.
Ay çok tatlılar. Bunun üzerine çok tatlı. Anne bunu eve alalım lütfen. Kızım hayır kuzu. Kuzu mudur? Keç. Ya bilmiyorum. Alınmaz öyle.
Anne, şunlar iğrenç. İşte bizim gerizekalılar bunları besliyor. Ya neresi iğrenç? Beni sinir etme, iğrenç bu hayvanlar. Hemen şöyle. Ne yapıyorsun? Sevmiyorum o hayvanları. Niye attın hayvanları? Geri çıkabiliyorlar. <laughs> Haberin olsun. Bas, beslemek ister misiniz? İsteyim. Ben de. Bunlar yavrular için bunları yavrulara veriyorsunuz. Ben yesem ne olur? Yeme. Bu da anne için. Heh, annelerine. Bir tane de yavru. Hop nüm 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 nüm. Bunlardan da verebilirsiniz yavrulara. Yetmezse. Ha, iki tane de şöyle. Annenin midesi büyük çocuklar. Ondan anneye çok veremiz, vermemiz lazım.
Ürünleri gayet güzel gidiyor. Hazırlıklarım da gayet şu an iyi gidiyor. Ee, aslında ürünlerimiz zaten çok aroması yüksek bir ürün olduğu için
Ayşe'yi beslemek istemiyorum. Ha bunlar, biz bunları gördük amca, biliyor musun? Gördünüz mü? Evet evet gördüler. Hatta yolda gelirken gülüyorlardı.
gayet iyi gidiyor. Bugün şeflere mücadeleyi, savaşmayı ve kendi lezzetimi, kendi tarzımı göstermek istiyorum.
Güzel. Hemen bunları da şöyle besliyoruz. İki buna.
Barbaros'un içindeki o ruhu göstermek istiyorum.
İki buna. İki de buna. Süt sağabilirsiniz, sağın çocuk, sağın çocuklar.
Her şey çok güzel gidiyor şu anda.
Anne ben sağamam. Anne ben küçükken yaptım iş yani, yapabilirim.
Harika gidiyor. Şu an gömleğe şeflerime harika bir
Ha yap bir kardeşlerin gelsin.
yemek hazırlandı inşallah.
Şu, şu küçükten sağma, şu büyükten sağ bakalım, otur şuraya.
Sen buraya gel artık ya.
Ha, burada bok mu var?
Buraya çalış şefleri.
Bak. Bu kadar.
Oğlum benim ne işim var burada? Niye abi? Böyle bana saçma sapan şeyler söyleme Batu.
He. Hadi hadi sağın hadi hadi. Güveniyorum size.
Benim eşim onu söylüyor mesela. Onu söylüyorsa.
İlk ben.
Niye? Abi beni tahrik etme yani.
Çok korkuyorum. Heh, yaptım abla.
Boş boş şeyler söyleme bana. Abi sen iyi misin geliyor ya?
Şşş.
Vallahi Katil
Ay su doldurdum yanlışlıkla içine.
Sen övmeye gelmiyor ha.
E, ne yapacağım bunu?
Sen çalış oğlum burada.
Şuraya dökeyim.
Sana yakışır.
İşte tekrar doldursana kardeşim.
Olur gelirim. Part time
Doldurdum. Yanlışlıkla içine su doldurdum öyle.
Araştırma
Ha bunu da şöyle atalım.
Şimdi Part time yaparım.
Hı, doldur. Ya ben dolduracaktım ya.
O da çok zorlu.
Tamam şunu şöyle atalım.
Ürünler zorlu.
Biraz içinde biriksin.
Mutfak da zorlu. Hatta yine cerrahi bir operasyon içerisindeyim.
Hemen. Hadi bakalım.
Bu da çok Çok
Merhaba abi. Hoş geldin canım. Hoş bulduk abicim. Nasılsınız? İyisiniz? Ben iyiyim. Teşekkürler canım.
İnşallah.
Ha bakalım. Yok yok sevmem ben. Neyse ben gidiyorum annemin yanına. Anne. Hı. Babam nerede? Ben buradayım ya.
Baba.
Blend ediyorsun ya yeşilliği.
Ne yaptın sen?
Tamamen suyu sık.
Baba hayvanın şeyini yedin baba.
Sonra minnacık minnacık doğra.
Aa.
Öyle at. Zaten şeyin dibine şu kadar dolduruyor.
Tadı güzelmiş ama ya. Hmm, mis gibi, bir tane daha verin. Beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Deli misiniz siz?
Fıstık yeşili gibi pişiyor. Diğerinde o geçen gün yaptık ya, haki yeşil gibi pişiyor.
Atın şunları. Allah'ım ya. Arkadaşlar videomuz burada bitsin o zaman. Biz artık gidelim. Videomuzu da burada bitirelim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.